P K K silah bıraktı, kendini feshetti ya da feshettiğini düşünüyoruz. Silahlar ne olacak? Militanlar ne olacak? Dağdakiler ne olacak? Hapishanelerdekiler ne olacak? Bu soruların hiçbirisinin cevabı verilebilmiş değil şu ana kadar. B B C Türkçe'ye konuşan bir P K K yöneticisi, bizim müzakerelerimizde baş aktörümüz, baş müzakerecimiz Abdullah Öcalan'dır dedi. Yani devletin terörist başı diye ilan ettiği Abdullah Öcalan şu anda bu konuda atılan adımları en önde götüren şahıs. Ben bunları zaten kamuoyu takip ediyor. Ben bunların üzerinde çok durmayacağım. Fakat mesela üzerinde durulması gereken bir mevzu. Devlet Bahçeli P K K'ya, Kürtlere bir sürü şey söyledi yıllar boyunca parti başkanı iken. Aynı zamanda kendi adamlarını oralarda özellikle aynı düşünceye sahip olan, duygu düşünceye sahip olanları o taraflara e, idareci olarak gönderdi vesaire. Sert bir savaş yapılsın diye vesaire. Şimdi madem bir el sıkmayla, ki öyle başlamıştı mecliste biliyorsunuz, DEM Parti sıralarına gidip ellerini sıkmıştı. Arkasından da ya P K K kendisini feshetsin, silah bıraksın, müzakereler yapılsın dedi. Madem bu kadar kolaydı da bir el sıkmayla, bir mesajla bunlar halledilebilecekti de neden kırk bin insan öldü? Neden onca insanın ölümüne sebebiyet verildi? Geçenki konuşmanızda söylediniz, üç yüz dört yüz milyar dolardan bahsediyoruz. Türkiye bütçesinden e, o e, savaşa harcanan paraya. Neden bu kadar para gitti, harcandı milletin parası? Ne oldu? Buna e, dair emirleri verenler neyi beklediler Mahmut Hocam?
Ya P K K hiçbir zaman sadece P K K olmadı. Hani şunu ben, Kürtlerin bir mağduriyeti var, problemleri var yüz yıldır ve bundan dolayı mücadele ediyorlar. Onu almaya çalışıyorlar. Silahlı mücadele var, siyasi mücadele var. Bu ayrı bir şey. Yani bu problemi alıp kenara koyalım ama P K K dediğimiz şey de devletin içindeki derin devlet deyin, Gladio deyin, Ergenekon deyin, bu tür birimlerin e, siyaset, e, toplum ve devlet üzerinde hegemonya kurmanın, hakimiyeti sürdürmenin önemli araçlarından birisi oldu. Vesayeti sürdürmenin ve zaman zaman da mesela P K K'ya rağmen şiddetler oluşturuldu. Yani mesela en son iki bin on beş yılında işte A K P e, seçimleri kaybetti biliyorsunuz. Haziran seçimlerini.
Ve o dönemde işte barış görüşmeleri, çözüm görüşmeleri devam ediyordu. Ee, Silopi'de miydi, hangi şehirde iki tane polisin kafasına sıkıldı. Şimdi bunu kimin yaptığını araştırmak lazım. Bence bunu P K K'nın yapması zor. Hani olayları analiz ettiğinizde bu süreci sonlandırmak isteyen ve o kanlı süreci başlatıp sonra da A K P lehine bütün toplumu manipüle eden bir planın parçasıydı bu. Yani P K K adına P K K'nın dışında bir kısım e, iradelerde terör uyguladı. İşte karakolların basılmasına, bazen onlarca askerin şehit olmasına, mesela otuz üç er vakası vardı şehit olan. Şimdi o vakayı da analiz ettiğinizde, o doksan üç yılıydı galiba. Yani tamamen o askerlerin ölüme gönderildiğini, hiçbir tedbirin alınmadığını, adeta ölsün askerler ve sonra da Türkiye kamuoyu değişsin, yeniden insanlar terörle meşgul olsun diye bir gündemdi o. Yani P K K sadece P K K değil. P K K Türkiye'de, hatta bölgede, geniş Orta Doğu'da önemli bir enstrüman. Karanlık tarafların kullandığı, bazen Türkiye'nin içindeki karanlık yapıların, derin devletin filan kullandığı bir araçtı, enstrümandı. Hani Kürt kimliğini savunmanın ötesinde. Şimdilerde bunun bitmesini istiyorlar. Bu da tuhaf. Yani işte bunu Devlet Bahçeli'nin başlatması tuhaf. Milliyetçi bir partinin. Ama hala e, bugün yine H D P'li yöneticilerden açıklama vardı. Bu süreci kimin yönettiği, nasıl yürütüldüğü muğlak, bir muhatap yok ortada, kim yürütüyor? Parlamento muhatap olsun diyor mesela H D P cenahı, İmralı cenahı. Ama iktidar cenahından hala bir dişe dokunur açıklama yok. Süreçle ilgili bilgilendirme yok. Yani korkum o ki hani bu sürecin Orta Doğu'daki büyük büyük Orta Doğu projesi dediğimiz o yapılanmanın bir parçası olarak işletiliyor ve yani Türkiye'nin aleyhine işletiliyor olma ihtimali. Bu, bunu da dikkate almamız lazım, bu ihtimali. Yani elbette buradan bir barış çıkacaksa, kan duracaksa, kardeşlik oluşacaksa ödenecek faturalara değer, çok önemli, kıymetli destek veriyoruz. Ama büyük resimde de hani e, parlamentonun haberi yok, siyasetçilerin haberi yok, medyanın haberi yok, kimsenin haberi yok. Kim yürütüyor bu süreci? Ne için yürütüyor? Varmak istediği nokta ne? Bunların hepsi hala, bakın beş altı ay oldu, muğlak. Dolayısıyla hem milli çıkarlar için, ülkenin selameti için, güvenlik için burada kaygı duyulması gereken, sorgulanması gereken, karanlıkta bırakılmış çok nokta var.
Evet. Çok nokta var. Yani müzakereleri kimin yürüttüğüne dair tek bir isim var belli olan. O da Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan P K K'nın...
İlginçtir, onu hani sadece Kandil demiyor, Devlet Bahçeli de Abdullah Öcalan gelsin parlamentoda konuşsun, o da onu aday gösteriyor.
Evet.
Aynı noktada birleşiyorlar.
Bu çok enteresan bir nokta. Yani M H P'nin bu ülke bölünecekse de M H P eliyle bölünecek ifadeleri var diye hocam. Yani e, Bu ülkede yapılacaksa bu türden hadiseler yine M H P'nin eliyle yapılacak gibi gözüküyor. Ee, müzakereci dediğiniz gibi belli değil. Bir de bir de işin
Şunu söylemek isterim ben, bin dokuz yüz altmıştan sonra doğan partilerin çoğu organik partiler değil.
Hı hı.
Suni partilerdir, üretilmiş partilerdir ve o dönem itibariyle de e, işte NATO şemsiyesi var, Türkiye'nin içinde komünizm tehlikesi var, e, demir perde ve NATO Varşova Paktı ayrımı var filan, iki kutuplu bir dünya. Türkiye'nin ve benzer pek çok ülkede de sosyal hareketler, siyasi hareketler, bazı örgütler tamamen bu Gladio çerçevesinde üretilmiş partilerdir. Bakın bunların içinde M S P o dönemden sonra üretilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi o dönemden sonra üretilmiştir. Demirel'li Demokrat Parti'nin devamı, mirasçısı olarak kabul ederseniz hani organik olarak e, kabul edebilirsiniz. C H P işte zaten eskiydi ama o dönemde üretilen partilerin çoğu bir yönüyle <clears throat> organik partiler değil ve bunların içinde maalesef en karanlık e, partilerden birisi de M H P ola geldi. Yani son otuz kırk yıllık tarihimizde de yaptıklarıyla çok karanlık. Ne yapacağı çok kestirilemez, bir hareketiyle hükümetler değiştirebilen bir parti. Hani bunu M H P'nin içinde Namık Kemal Zeybek açıkladığı için e, yani o Anasol D hükümetinin yıkılmasında bizzat videolarda var, YouTube'da bulabilirsiniz. Kayseri Pınarbaşı'ndaki yörük şenliklerinde diyor Abdül Devlet Bahçeli girdi çadıra, telefonla konuştu, çıktı, hükümeti yıkıyoruz, seçime gidiyoruz dedi diyor. Kiminle konuştu, ne yaptı? Yani M H P maalesef böyle bir parti. Aynı şey milli görüş içinde ben aynı kanaati taşıyorum. Yani bunlar bin dokuz yüz altmıştan sonra toplumun belli kesimlerini kontrol altında tutmak, o siyasi görüşe sahip kesimler üzerinden bir güç elde etmek, belki mühendislik planları yapmak için üretilmiş partiler ve liderlerin de ona göre olduğunu düşünüyorum. Yani burada milliyetçiler belki kızacaklar ama Alparslan Türkeş bin dokuz yüz altmış darbesinin içinde yer almış birisidir. NATO subayı olarak A B D'de eğitimler almış birisidir. Yani e, liderler ve siyasi partiler de bin dokuz yüz altmışlardan sonra e, çok da organik değil. Pek çok parti ve lider hep dediğimiz noktaya geliyor. Türkiye'de siyaset sivil değil, halka dayalı değil.
Evet. Evet.
Siyaset sivil, siyasetin sivil olmadığı bir yerde milli çıkarları koruyamazsınız. O siyasetçileri, o partileri kimler kontrol ediyor, manipüle ediyorsa zamanı geldiğinde zurnanın zırt dediği yerde o partileri, o liderleri kullandılar.
Hı hı.
Farklı zamanlarda da kullandılar. Baykal da buna dahildir. Pek çok örneğini görebilirsiniz.
Evet. Bu arada e, Türkeş'in bıraktığı, vefatından sonra bırakmış olduğu mirası çocukların arasında kavgaya sebebiyet verdi. E, Erbakan'ın bıraktığı miras çocuklarının arasında kavgaya sebebiyet verdi. Bunlar da işin bir başka boyutu. Bunu da vurgulamış olalım.